Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Defterimize Ramazan geldi biliyorsunuz. Ya defteri değil de Ramazan geldi biliyorsunuz. Çoktan gelmişti ama yani. Şimdi ne yapacağız? Ramazan için ya pide, hurma falan çizeceğiz. Ramazan pidesi, hurma falan. Ya videonun konusunu aldığım kişiyi açıklamalara bırakacağım. Sayfamızı bir açalım. Bir dakika, sayfamı açıp geleyim ben. Evet arkadaşlar, buraya Ramazan için resimler yazalım. Ya da Ramazan geldi yazalım direkt. Şöyle. R yaptık. Hatta ben direkt Ramazan geldi yazayım şuraya. Gelelim. Evet arkadaşlar, yaptım. Çizdim geldim. Ramazan geldi. Şuraya da bir çiçek yaptım. Ne çiçek değil yani. Şunu yeşile boyayalım. Boyalarımdan yeşili bir alalım. Bir dakika, nerede açılıyordu bu? Buradan açılıyordu. Bu yeşil mi? Bu yeşil mi yoksa... Bir dakika, burada, nerede ya? Burada. Bu yeşil mi? Hangi yeşili kullanayım? Ya bence ya tripod'dan telefon düştü. Hop taktık. Heh. Ben bunu kullanmak istiyorum. Bunları koyalım. Şöyle açtık. Şöyle boyadık. Arkadaşlar bir de dondurma falan da çizeceğim. Ya onları ben çizeyim, birlikte boyarız. Çizeyim geleyim. Ya arkadaşlar Ramazan pidesiyle hurmamızı çizdik. Hatta şurasına karesini yapalım. En sevdiğiniz şeyi söyleyin. Size fikir olsun diye bunları yaptım. Ve çizelim Ramazan olarak. Benim en sevdiğim buradan. Ya hurmayla pek aram yok. O yüzden Ramazan pidesini işaretlesem mi işaretlemeyeceğim. Çünkü bunlar size kalmış ve istediklerinizi de daha böyle çizeceğiz. Buradan böyle bayağı var yani. Şöyle diğer sayfaları da çizebiliriz. Daha sayfamız da var bayağı. Ve arkadaşlar bir de açıklama kısmına söylediğim gibi videonun konusunu aldığım YouTuber'ı koyacağım. Ve kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye. Wow.